Selamlar, ben yakınkampüs.com'dan Gökçe Gün. Hepiniz yeni bir Yakın Kampüs serisine hoş geldiniz. Bu dersimizde arkadaşlar AutoCAD kullanarak 3 boyutlu bir binayı nasıl modelleyebileceğimizi göreceğiz. Binanın planı karşınızda duruyor. Bu arada şu an kullandığım PDF Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinde görebileceğiniz bir PDF. MEGEP'in yayınladığı İnşaat Teknolojisi serisinde Bina Görünüş Çizimleri 2 kitabı. Bu kitaptaki planı uygulayacağım. Aslında bu kitap çizim anlatıyor arkadaşlar. Eğer ilgisini çeken varsa bunu indirebilir. Linkini yakınkampüs.com sitesinde yakınkampüs.com sitesine giriyorum. Bakın burada tüm derslere giriyorum arkadaşlar. Ve bu tüm derslerin içinde AutoCAD Mimari Proje Çizimi 3D. Yani bizim bu derslerimizi koyacağım başlığa giriyorum. Gerekli dosyaların altında bakın MEB Bina Görünüşleri kitabı, çizim kitabı diye linkini koydum. Buna tıklarsanız eğer kitap direkt açılacaktır. Buradan bakabilirsiniz. Eğer Chrome kullanıyorsanız buradan farklı kaydet diyerek sayfayı kaydedebilirsiniz. Firefox kullanıyorsanız da yine şurada bir yerde olması lazım bu kaydet butonunun. Yani kitabı PDF olarak indirebilirsiniz. Ve bunun içindeki çalışmalara bakabilirsiniz. Ön çizim, sol çizim nasıl çizilir binada, bunu anlatan bir kitap arkadaşlar. Ben de buradaki plan çiziminden yararlanacağım ve size bu plan çizimindeki binayı nasıl modelleyebileceğinizi 3D olarak göstereceğim. Peki, başlamak için şöyle bir şey yapıyorum. Eğer isterseniz bu görünüşü AutoCAD'e alalım. Eğer AutoCAD'e alırsak bu görünüşü arkadaşlar çok daha rahat bir şekilde yani çizim değiştirmeden hemen farklı dosyaları geçmeden çalışabiliriz. AutoCAD'e almak için şöyle bir şey yapıyorum öncelikle. Print screen diyerek sayfayı kaydediyorum arkadaşlar. Photoshop programını açıyorum. Photoshop programında print screenlediğim, yani ekranı capture ettiğim ya da ekranı fotoğrafını çektiğim resmi yeni bir JPEG olarak, yani bir resim dosyası olarak kaydedeceğim. AutoCAD'e bu dosyayı çağıracağım. File'dan New diyorum arkadaşlar veya Ctrl N diyebilirsiniz yeni bir sayfa açmak için. Photoshop'ta pardon Ctrl N dediğinizde veya yeni bir sayfa açtığınızda direkt olarak kopyaladığınız resmin boyutlarında bir sayfa açacaktır. Direkt OK derseniz. Yapıştırmak için Edit'ten Paste veya Ctrl V diyorum. Gördüğünüz gibi resmim karşıma geldi. Bu aşamayı yapamıyorsanız, yani elinizde Photoshop falan olmayabilir. Sorun değil. Direkt olarak PDF'ten bakarak da çalışabilirsiniz. Ben daha hızlı çalışabilmek adına bu dosyayı AutoCAD'in içine alacağım. M'ye bastım. Marquee Tool seçim aracıdır arkadaşlar. Şöyle fazladan bir piksel gelmesin, boşuna fazladan yer kaplamasın diye seçimimi yapıyorum. Sadece planın olduğu yeri seçiyorum. Ctrl Shift I derseniz eğer seçimi ters çevir veya Select Inverse derseniz seçimi ters çevirecektir. Yani seçtiğimin dışındaki yerleri seçeceğim.
Ve delete diyerek bu çizili, pardon, kullanmayacağım diyelim yerleri silebilirim. Ctrl D seçimi iptal eder. Background'a çift tıklayarak Enter derseniz bu background'u bir layer haline getirirsiniz ve layer 0 seçiliyken delete'e basarsınız, arkadaki katmanı silersiniz. Son bir aşama kaldı arkadaşlar. Daha doğrusu iki aşama diyelim. Şu resmin kanvası, yani arkadaki tuvalimiz biraz fazla büyük, gereksiz yere. O yüzden image trim diyorum ve gereksiz transparan pikselleri ekrandan trimliyorum, yani buduyorum. Ctrl Shift S derseniz de, yani farklı kaydet veya save as derseniz de bu resmimizi bir proje dosyamıza kaydedebiliriz. Bu arada alelade masa üstüne kaydetmeyin. Çalıştığınız her projeyi belli bir klasör oluşturarak kaydedelim. Ben de burada bakın bilgisayarın içinde, E'nin içinde Yakın Kampüs adında bir proje dosyası oluşturmuştum. Yakın Kampüs derslerinin içine attım. Burada AutoCAD Mimari Proje 3D çiziminin içine referans dosyamı JPEG formatında ne diyelim, plan referans diyorum. Kaydediyorum. OK dedim ve Photoshop'ı kapattım. Şimdilik Photoshop'la başka bir işim yok. Peki tekrar AutoCAD dosyamı açtım. AutoCAD'i açtım diyelim. AutoCAD'in içine bu dosyayı nasıl çağıracağım? Hemen buna bakalım. Insert'ün içinde attach diye bir komut var. Bakın insert sekmesinin içinde attach diye bir komut var. Bu komuta girdikten sonra masa üstünden bilgisayar, E, Yakın Kampüs, AutoCAD Mimari Proje 3D ve plan referans diye resmimi çağırabilirim. Direkt olarak OK dediğimde arkadaşlar resim istediğiniz noktaya, mesela 0'a 0'a yapıştırıyorum. İstediğiniz ölçekte. Şimdilik bir enter diyorum. Bu ölçeği sonradan büyüteceğim. Ekranıma çizimime geliyor gördüğünüz gibi. Şu an sayfa değiştirme, yani sürekli bu PDF'e dönüp tekrar bakmama gerek kalmadı. Direkt olarak çizimin içinde bu dosya duruyor. Yeni bir layer oluşturmanızı tavsiye ederim bu noktada. LA Enter diyorum. Yeni bir layer oluşturursanız şuradaki New Layer'a tıklarsanız ve referans resim adında bir layer oluşturursanız bu oluşturduğumuz çizimi ya da bu kullandığımız çizimi, referans çizimini Layers'dan bu referans resim dosyasına atabilirim. Bu sayede şunu yapabilirim arkadaşlar. İstediğim zaman bu çizimi gizleyebilirim ve açabilirim. Bu benim için bir kolaylık oluşturacaktır. Eğer isterseniz LA Enter dediğimiz bu Layer Manager panelinde hatta ekranın belli bir yerine sabitleyebilirsiniz. Bu sayede direkt olarak buradan istediğiniz anda ulaşabileceğiniz bir kısım olacaktır. Mesela sağ tarafa sabitleyebilirim. Şuradaki filtreleri de kapatayım. Çünkü şimdilik filtre kullanmıyorum nasıl layer filtresi. Şuradaki 3 kontrole daha rahat erişebilirim bu sayede. Veya şimdilik kullanmayacaksanız kapatabilirsiniz. Bu resim dosyasını Daha doğru bir boyuta taşıyacağız birazdan. Öncelikle bir duvarlarımızı çizmeye başlayalım diyorum ben. Şöyle bir çizimle başlıyorum bakın. Mesela sol kenarın genel genişliğine bakıyorum. 1075. Burada bütün ölçüleri vermiş arkadaşlar. İstediğiniz yerleri AutoCAD'in içindeki calculator yani hesap makinesini kullanarak da hesaplayabilirsiniz. İşte atıyorum 110 artı 100 gibi buraları hesaplayacaksınız. Fakat genel olarak toplamları çok güzel bir şekilde vermiş bu çizimde. Böyle bir şeye ihtiyacınız olmayacak. Temiz bir teknik resim. Şöyle bakalım. Genelde sol alt köşeden başlamayı ben tercih ediyorum. Tamamen bir alışkanlık meselesi. Çok önemli bir şey değil. Balkonları farklı bir katmanda çizeceğim. O yüzden duvar katmanında çalışacağım için ilk başta, yani duvarları çizmek istediğim için şu noktadan başlayarak duvarımı çiziyorum. Bir polyline oluşturmanızı tavsiye ederim. Line'la değil polyline'la başlamanızı tavsiye ederim ki polyline'ın kısa yolu PL Enter'dır. Veya Draw menüsünün içindeki polyline'a tıklayarak da bu aynı işi yapabilirsiniz. Herhangi bir noktaya tıkladım. Orto aracını açıyorum ki çizimde 90 derece, 0, 90, 180 ve 270 dereceleri çok daha rahat yakalayabileyim. Bu arada AutoCAD konusunda zorlanıyorsanız, yani AutoCAD konusunda çok derin bir bilgiye sahip değilseniz size temel AutoCAD derslerini izlemenizi tavsiye ederim. Benim yine yakınkampüs.com sitesinde benim anlattığım AutoCAD dersleri var. Bu dersleri öncelikle izlerseniz şu anki anlattığım dersi çok daha rahat takip edebilirsiniz arkadaşlar. Mesela orto gibi temel şeyleri bilmiyorsanız lütfen bu dersi takip edin. Ben hemen bir link koyacağım burada ekrana veya aşağıya. Buradan ulaşabilirsiniz diğer derslere veya yakınkampüs.com sitesinden de ulaşabilirsiniz. Ben bu dersleri izlediğinizi varsayarak devam ediyorum. Tabii arada yine de hatırlatmalar yapacağım unuttuğunuzu düşünerek ama yine de lütfen izleyin. İzlerseniz çok daha rahat devam edeceğiz, ilerleyeceğiz. Şimdi şuradan şuraya kadar, yani şu noktadan bakın, şu noktadan şuraya kadar olan mesafeyi hesaplayalım. 265 artı 80 artı 20 artı 100 artı 200. Hiç kendimi zorlamıyorum arkadaşlar. Şuradaki kısımdan hemen bu hesabı hızlıca yapabilirim. 265 artı 80 artı 20 artı 100 pardon artı 200. 665 çıkıyor. Fakat şurada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Verilen ölçü buradan şuraya kadar gördüğünüz gibi. İç duvara kadar olduğu için buradaki duvar kalınlığını benim çizimden çıkarmam gerekiyor. Eksi 20 diyerek bu duvar kalınlığını çizimden çıkarıyorum arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Buradaki ölçüde sıkıntı yaşamamak için. Peki bir de Şöyle bir şey yapalım. Aslında 645 ile başlayabiliriz direkt olarak. Sola doğru da 90 artı 130 yani 90 artı 130 yani 220 birim gidebiliriz. Tabii bu kolonun çıkıntısını burada hesaplayarak çizime devam edeceğiz. Hemen tekrar polyline komutunu alıyorum. PL enter diyerek herhangi bir noktadan çizime başlıyorum. Tabii ki burayı 0'a 0'a taşıyacağım birazdan. Veya bu çizimi de sola taşıyarak veya şu çizimi bakın. Resim dosyasını sola taşıyorum move komutuyla. PL enter diyerek 0'a 0'dan başlayabilirim direkt olarak. Çizime daha rahat edeceğim bu şekilde. Edeceğimi düşünüyorum. 665 birim yukarı çıkıyorum. 665 enter. Yani yönü belirledim. 0'a 0 noktasına gittim. Yönü belirledim ve sayı enter diyerek çizimimi yaptım. Bu sola doğru da 220 enter diyerek devam ediyorum. 220 birim gidiyorum. Tabi şimdi işte bu aşamada resmi büyütmem gerekiyor. Çünkü görüyorum ki aslında ben sürekli zoom in zoom out yapacağım. Aslında bir başka bir PDF'e geçmekten çok daha zor bir yöntem. O zaman resmi seçiyorum arkadaşlar ve scale komutuyla 0'a 0'dan aslında şöyle mouse'umuzla büyüterek resmi belli bir boyuta getirebiliriz. Ortayı kapatarak yine move komutuyla görünüşü taşıyorum. Biraz daha hatta büyütebilirim. Daha rahat görmek adına iki katına çıkarıyorum bütün çizim dosyasını. Evet, şimdi çok daha rahat görebilirim. Evet arkadaşlar, ilk dersimizde referans resmimizi AutoCAD'e almayı gördük. Bundan sonraki dersimizde planı çizimle, yani duvarları çizmeyle işe devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen eğer videoyu yararlı bulduysanız like butonuna basarak videomuzu beğenin. Lütfen yeni videolardan haberdar olmak için subscribe butonuna basarak kanalımıza yazılın. Ve lütfen yakınkampüs.com sitesini ziyaret edin ve buradaki yeni videoları, yeni ücretsiz videolarımızı izleyin. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.